Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Solidworks programı için komutlarımızı öğrenmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda ise objeleri aynala komutuyla karşınızda olacağız. İsterseniz üzerine bir gelelim. Bakın üzerine geldiğimizde bir açıklama açılıyor. Hemen okuyalım açıklamamızı. Seçili objeleri bir merkez çizgisine veya düzlemsel referansa göre aynalar. Bizim için burada bir merkez çizgisi, yani düzlemsel bir yardımcı çizgi gerekiyor ve bu yardımcı çizgiye göre aslında objeleri aynalama, yani yansıtma gerçekleşiyor. Şimdi öncelikle burada dikkat ederseniz objemiz e, butonumuza tıklayamıyoruz. Yani herhangi bir aktifliği yok, inaktif. Çünkü herhangi bir çizimimiz yok. Bu yüzden hemen ön düzlemde bir çizim açalım arkadaşlar. Buraya şöyle kafamıza göre bir şey çizelim. Örneğin şöyle bir elips çizersem ben, şöyle bir elips. Şimdi bu elipsi yansıtmak demek arkadaşlar, e, nereye göre yansıtacağımıza göre değişir değil mi? Şimdi hemen kendimize yine bir çizgi alarak bu çizgiyi de işte şöyle şuradan şöyle bir çekeyim arkadaşlar. Bakın dik bir çizgi olsun. Bu çizgimiz ama bizim için ne olacak? Yardımcı çizgi olacak. Çünkü ben bu çizgiyi işte bu durumlarda yardımcı çizgiyi kullanıyorum. Aynalama yaparken bunu sadece referans olarak kullanacağım. Yani bu çizgi benim aynalama yaparken bir objemi oluşturmayacak. Sadece aynalanacak ekseni bana belirtecek. Dolayısıyla ben bu çizgimi nasıl yaptım? Bakın yardımcı çizgi olarak işaretledim ve dikey bir çizgi olduğunda zaten gösterdik. Tamam dediğimizde, tamam dediğimizde şu an biz çizgimizi oluşturmuş olduk. Bastığımızda yine bizi e, komut yönetimini açtı. Property Manager olarak. Aynalanacak objeler diyoruz arkadaşlar. Bir kere buradaki çizgiyi seçmiş. Bunu siliyorum. Bakın neyin etrafında aynala diyor. Bir kere ben buraya hemen bunu seçtim. Peki aynalanacak obje nedir? Aynalanacak obje benim buradaki elipsimdir. Bakın direkt seçtiğimde yansıması olarak alındı. Şimdi burası daha yakın olduğu için bak buraya göre yansımasını aldı ve buradaki cismi yansıtılmış oldu. Buradan tamam dediğimizde, işlemimizi tamamladığımızda bakın aynı objenin e, bu bizim referans çizgimize göre aynalanmış halini direkt olarak karşı tarafa oluşturmuş oldu. Şimdi burada şöyle bir durum var. Biz bu çizgiye göre aynaladık, böyle bir şey oldu. Ama gelip de siz işte şöyle şuradan bir çizgi çekerseniz mesela bu çizgide benim yardımcı çizgim olsun deyip bu çizgiye göre de aynalama yapabilirsiniz. Yine bakın aynalanacak öz çizgimiz bu değil. Ee, aynalanacak çizgimiz bu sefer bu. Aynalanacak objemiz bu. Yine bakın bunu da seçebilirsiniz aynalanacak obje olarak. Ee, şöyle biraz küçültelim arkadaşlar. Bakın her ikisi de aynalanacak durumda. Ee, çizgimiz burada olsa bile şunu da göstermek istiyorum. Yani illa bu çizginin uzunluğu tam işte hepsini kapsamasına gerek yok. Bakın bu çizgi şöyle kısa bile olsa iki tarafı da aynalamak istediğimizde bakın ikisi de karşıya geçecek şekilde bu çizgiye göre aynalanacak şekilde aynalanmış oldu. Tamam dediğimizde ise aynalanma oluşturulmuş oldu. Yani çizgimizin uzunluğu yani tam şuradan şuraya kadar uzun değildi mesela. Ama buna göre de e, aynalama işlemi yapılabiliyor arkadaşlar.
Buradaki önemli olan bizim bir eksen seçmemiz, bir referans düzlem seçerek aynalaştırmayı oluşturmamız gerekiyor. Ve burada bir yansıma söz konusu. Bu şekilde bu işlemlerimizi yaptıktan sonra isterseniz buradaki bu yardımcı çizgileri silebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunları biz sadece yardımcı olsun diye kullandık. Buradan tamamıyla e, komutumuzdan da sketch'imizden çıkarak, çizimimizden çıkarak da bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Ve böylelikle aslında aynala komutunu da öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Hepinize tekrardan kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.